Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. KAZĞANLAR İletişim'den herkese selamlar. Samsung Galaxy A elli bir sim kartı ve hafıza kartı nasıl takılır size onu göstereceğim. Öncelikle cihazımız çift, çift sim kartlıdır ve hafıza kartı bölümü mevcuttur. Bunun için cihazımızın sol tarafındaki sim kart tepsisini yerinden çıkarmanız gerekiyor. Çıkarabilmek için de cihazımızın sim kart iğnesiyle beraber yapmanız gerekiyor arkadaşlar. Tık sesi gelmeyene kadar lütfen sim kartını hiçbir şekilde zarar vermeden çıkarmanız lazım. Gördüğünüz gibi çift simdir. Nano teknolojisini kullanmakta. Hafıza kartı bölümü de burada. Hafıza kartını sim kartı iğnesini şuraya takarak arkadaşlar şu şekilde gördüğünüz cihazımın sim kartını taktım ve böylelikle cihazımızın işlemi tamamlanmıştır. Böylelikle bir videonun daha sonuna geldik ve bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.